Merhabalar sevgili dostlarım. Dün akşam canlı yayında bir konu hakkında bilgilendirme yapmıştım. Biraz sorun oldu. Canlı yayını kaydedemedim. Sonradan birkaç beyefendi hocam neden kayıt edilmedi diye bana sordular. Ben de yayında bazı aksilikler olduğundan dolayı kayıt edemediğimi söyledim. Ama şu anda devam edelim. Ben bu yayını kayıt altına alıp şimdi anlatacaklarımı bölünmeden düzenli bir sıra halinde kanala yükleyeceğim. Umarım izlersiniz, umarım beğenirsiniz. Sohbet tadında olacak yine aynı şekilde iyi bir yatırımcıda aranan özellikler hakkında detaylı bilgilendirme yapacağım. Yine dediğim gibi burada Doktor Hakan Özerol'un kitabından birkaç satır okuyacağım sizlere. Piyasaları Okumak adlı kitabından. Buradaki özelliklerden ilk bahsedeceğim. 4 tane özellik aranıyor burada. Bunlardan bir tanesi piyasaların işleyişini ve yatırım araçlarını tanıyacak kadar bilgiye sahip olmak. Yani biz piyasadayız. Piyasada hisse senetlerini, hisse senedi alıyoruz. Hisse senedinin ne olduğunu, hisse senedi alanların neler haklarının neler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunun dışında ve bunun yanında yani temettü ne demek, rüçhan kuponu ne demek, bedelli sermaye arttırımı ne demek, bedelsiz sermaye arttırımı ne demek, bunların hepsine bakmanız gerekiyor. Ve bunun yanında ikinci olarak da şunu yazmış yazarımız, piyasaları okuyabilecek teknik bilgiye sahip olmak demiş. Ve üçüncü olarak piyasaları takip edebilecek zamanı olmak diye söylemiş. Tabii bunu ara ara takip edebilmek gerekiyor. Uzun vade olarak pasif yatırımcıysak, aktif yatırımcılar tabii ki de anlık olarak da takip etmesi gerekiyor. Ve bunun dışında 4 olarak yatırım disiplinine sahip olmak demiş yazar. Yani yatırımda bir disiplin üzerine hareket etmemiz gerekiyor. Hani nasıl sabah belli bir saatte kalktığımızda veya kalkmadığımızda nasıl gün içerisindeki düzenimiz bozuluyorsa veya bir önceki günden nasıl planlama yapıyorsak cumartesi veya pazar günü tatilinde, yatırımda da aynı şekilde böyle bir düzenleme içerisine girmemiz gerekiyor. Böyle bir disiplin başlığı altında ilerlememiz lazım yatırımlarımızı yaparken. Çünkü yatırım ciddi manada bir özen yükümlülüğü gösteren bir alandır. Burada daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bu şekilde de araştırmalarımızı yapmamız lazım. Bunun dışında bir olarak neyden bahsedeceğiz? Şu an dördünü açıkladık 2,5 dakikada. Ardından birkaç dakikada sohbet edelim şuradan. Nerelerden öğreneceğiz hocam? Bunlar nelerdir senin bahsettiklerin? Detaylı bir şekilde bunları da söyleyeyim. Bir, yani piyasa işleyişi, yatırım araçlarını nereden tanıyacağım? Hocam birincisi bu kitabı alabilirsin mesela. Piyasaları Okumak. Doktor Hakan Özerol'un. Çok pahalı bir kitap değil. Buna bakabilirsin. Veya SPK veya BIST'in sitelerinde borsa ile alakalı, BIST ile alakalı bilgilere sahip olabilirsin.
Bunları ücretsiz bir şekilde orada kullanabilirsin veya iş yatırımı kullanabilirsin, halk yatırım skor kartı kullanabilirsin veya farklı farklı siteleri kullanabilirsin. Buralardan çok güzel bilgi sahibi olabilirsin. Birçok kaynak var, bunları kullanabilirsin. Yani bu şekilde inceleme yapabilirsin. Peki ikinci olarak hocam, piyasaların işleyişini ve yatırım araçlarını tanıyacak kadar piyasaları okuyabilecek teknik bilgiye nasıl sahip olacağım diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunun içinden tahmin yöntemlerine çalışmanız lazım. Yani gelecekte temel düzeyde hisse senetleri, bilançoları nasıl gelecek diye bir yolda ilerleyebilirsiniz. Bunun içinde iş yatırımın tahmin robotları var. Bunu kullanabilirsiniz gerçekten. Çok güzel bunlar veya şirketlerin araştırma raporlarını bunun için kullanabilirsiniz. Ama çok fazla araştırma raporlarına da takılmayın. Genel olarak kendi tahminlerinizi kendiniz, sektörel tahminleri kendiniz, bilançodan önce hangi sektörün daha iyi gelebileceği tahminini sizlerin kendinizin yapması lazım. Bunlara da detaylı bir şekilde bakınız. Ve 3 olarak piyasaları takip edebilecek zamanı olmak. Ne demek yani? Güncel gelişmeleri takip etmek için zaman ayıracaksınız buna. Yani ben bunun için size sadece şunu öneriyorum. Ben sabahları 2 saat, 1 saat araştırma yapıyorum. Kanala atıyorum. İsteyen buna bakabilir. Detaylı bir şekilde orada günün tüm özetini veya bir önceki günün tüm özetini orada geçiyorum. Buna bakabilirsiniz. Bunun dışında şöyle baktığımız zaman evet, aracı kurum ve banka araştırma raporlarını da kullanabilirsiniz. Üçüncü olarak takip edebilmek için piyasayı bunları inceleyebilirsiniz. Yani bunun için sabah erken kalkıp bu videolara bakabilirsiniz. Ben 9-9.30 arası açıyorum, buna bakabilirsiniz. Veya gazete okuma alışkanlığınız varsa siyaseti buradan takip edebilirsiniz. Ekonomik ve sosyal gelişmeleri takip edebilirsiniz. Bunların hepsi piyasaya yansıyor. Dünyada neler oluyor, neler bitiyor. Bunlar gerçekten önemli. En önemlisi de yatırım disiplinine sahip olmak. Zaten yatırım disiplininiz yoksa bu üçü, diğer üçü boşa geliyor. Yani bir hedef koymuşsunuz. O hedefe ulaşmadan yatırımınızdan ayrılıyorsunuz veya burada satmayacağım, satmamanız gerekiyor. Satıyorsunuz, bir disiplin, bir düzen yok. Al satçılık yapıyorsunuz ama hedefinizde disiplin üzerine ilerleyip satmamak var. Dediğim gibi bunların hepsinde dikkatli olmanız gerekiyor. Bu şekilde bunları yaparak gerçekten iyi bir yatırımcı olma yolunda ilerleyebilirsiniz. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Kanalımıza atacağız. Çalışmaları yapmaya devam edin. Ben bu konuda iyi yatırımcı olma yolunda Hakan Bey var. Hakan Sayın Bey. Gerçekten çok başarılı buluyorum kendisini. Biraz bizden öğrendi. <laughs> Alçak gönüllülük yapmayalım burada. Kendisi de söylüyor zaten. Bir şeyler anlatabildik. Çok şükür. Yani birine bir şey öğretmek gerçekten gurur verici. Kendisini de başarılı buluyorum. Kendisi de ilerliyor bu yolda. Onu Nasıl yaptığı, nasıl yaptığıyla alakalı, nasıl bu kadar çalışabildiği, nasıl bu kadar inanabildiğiyle alakalı da bir söyleşi tarzında, bir röportaj tarzında bir çalışma veya Instagram'da güzel bir yayında inşallah onunla yapacağız. Kendinize iyi bakınız. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Dün akşamki yayında bazı sorunlar oldu. Çok saçma yorumlar gelmeye başladı böyle. Saçma derken yorum değil yani. Orayı bir engellemeye mi çalıştılar, ne yaptılar ben çözemedim tam. Bunun için de özür diliyorum hepinizden. Kendinize iyi bakınız. Hayırlı günler dilerim.